II. Osman, Osmanlı İmparatorluğu'nun 16. hükümdarıdır. Genç Osman olarak da anılan bu genç padişah saltanatı boyunca reform yapma çabalarıyla ve savaşçı kişiliğiyle dikkat çekmiştir. Ancak yönetimi iç çekişmeler ve isyanlarla dolu olmuş, bu da onun tahtta kısa süre kalmasına neden olmuştur. Genç Osman'ın hayatı, neden öldürüldüğü, kaç yaşında hayatını kaybettiği ve ölümü. Genç Osman'ın hayatı, neden öldürüldüğü, kaç yaşında hayatını kaybettiği ve ölüm yeri detayları Osmanlı tarihinin en çarpıcı olaylarından biri olmuştur. Bu videomuzda da Genç Osman'ın ölüm nedeni, ne zaman, nerede, kaç yaşında öldüğü konuları üzerine eğileceğiz. Merhaba arkadaşlar, ben Zeynep, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Genç Osman'ın hayat hikayesini anlatacağım. Belki de Osmanlı tarihinde Genç Osman'ın ölümü ve hayatı Osmanlı'nın kırılma noktası olmuş olabilir. Yani bence öyle, çünkü bir yanda Kösem Sultan, bir yanda 1. Mustafa, kendisi de genç bir padişah. Hem nizamın değişmesi hem 1. Mustafa döneminde 3 ay kapalı kalmalarına rağmen bu şekilde hareket etmesi. Kendilerine gerçekten çok büyük saygı duyuyorum. Çünkü o yaşta Yeniçeri ocağını kaldırmayı düşünmeleri ve bunun için hareket etmeleri, yani başarısız olsalar bile çok büyük bir adım bence. Neyse, lafı daha fazla uzatmayacağım arkadaşlar. Anlatıma başlamadan önce videoyu beğenip kanalıma abone olursanız eğer beni çok mutlu edersiniz. Şimdiden çok teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. Osman, Osmanlı tahtının genç ve ilk modernist hükümdarı olarak divan edebiyatında Farisi mahlası ile eserler bırakmış, aynı zamanda Osman Çelebi olarak da anılmıştır. İstanbul'da 1604 yılında dünyaya gelen bu zeki padişah, 1. Ahmet ve Mahfiruz Sultan'ın oğludur. Genç yaşta amcası 1. Mustafa'nın yerine tahta geçen 2. Osman, annesinin özenli terbiyesi altında yetişmiş, zengin bir eğitim alarak Arapça ve Farsça gibi dilleri öğrenmiştir. Batı dillerine olan hakimiyeti konusunda farklı görüşler olsa da yabancı kökenli annesinin etkisiyle bu dillere yönelik bir eğitim aldığı da düşünülür. Osmanlı şehzadeleri arasında kültür ve bilgi birikimiyle ön plana çıkan 2. Osman, eğitimi ve aydın görüşleriyle dikkat çeker. Geleneksel saray kurallarını yıkarak Fatih Sultan Mehmet döneminden beri uygulanan saray dışı evlilik geleneğine dönüş yapmış, bu bağlamda Şeyhülislam Esat Efendi ve Pertev Paşa'nın kızlarıyla evlenmiştir. Bu hareketiyle Osmanlı padişahlarının saray dışından evlenme geleneğini yeniden canlandıran 2. Osman sosyal ve kültürel normlarda önemli bir değişikliğe imza atmıştır. Ne yazık ki hükümdarlık döneminde kendisine destek olacak, vizyonunu paylaşacak bir sadrazam bulamamıştır.
Osman'ın saltanatı dönemin siyasi ve askeri dinamikleri içinde önemli gelişmelere sahne oldu. Tahta çıkışıyla birlikte Osmanlı İmparatorluğu'nun dış ilişkileri ve savaş politikaları yeni bir evreye girdi. İran ile yeniden barış, genç hükümdarların liderliğindeki dönemde Sadrazam Damat Halil Paşa'nın İran cephesindeki mücadelesi devam ediyordu. Osmanlı kuvvetlerinin Puli Şikeste'de karşılaştığı aksiliklere rağmen İran tarafı kutsal kabul ettikleri Erdebil'in Osmanlı kontrolüne geçme ihtimalinden ötürü barışa yanaştı. 1618 yılında Serav Ovası'nda daha önceden belirlenen şartlar çerçevesinde iki devlet arasında yeni bir barış antlaşması imzalandı. 30 Yıl Savaşları'nda Osmanlı etkisi. İkinci Osman'ın hükümdarlığı Avrupa'daki dini çatışmaların hareketli olduğu bir döneme denk gelmiştir. 30 Yıl Savaşları sürecinde Osmanlı İmparatorluğu özellikle Transilvanya'da görülen Protestan isyanlarında önemli bir rol oynamış, Katolik güçlere karşı Protestanları desteklemiştir. Akdeniz'de Osmanlı donanması. 1620 yılında Sadrazam Damat Halil Paşa'nın öncülüğünde bir Akdeniz seferi başlatıldı. İstanbul'dan yola çıkan Osmanlı donanması Navarin'e ulaştıktan sonra Adriyatik Denizi'ne doğru ilerledi. Bu süreçte İtalya kıyılarına asker çıkartıldı ve İspanyol hakimiyetindeki Manfredonia limanı ele geçirildi. Lehistan ile gergin ilişkiler. Osmanlı ve Lehistan arasındaki ilişkiler tarih boyunca inişli çıkışlı bir seyir izlemiştir. İkinci Osman döneminde özellikle Kırım Hanlığı'nın bölgedeki akınları ve Boğdan'a müdahaleler iki ülke arasındaki gerginliği arttırmıştır. Bu durum Osmanlı'nın 1621'de Lehistan'a bir sefer düzenlemesine neden olmuştur.
A brief period of internal turmoil occurred within the Ottoman Empire in the first decades of the 15th century, but in
Hotin Kalesi'nin kuşatılması ardından yaşanan çatışmalar sonucu taraflar arasında yapılan Hotin Antlaşması ile barış sağlanmış, Lehistan'ın Kırım Hanlığı'na dükü altın ödemesi kararlaştırılmıştır. Osman'ın yapmak istediği yenilik hareketleri, Yeniçeri ve sipahi ocaklarının giderek artan sorunlu yapısını sonlandırmak ve bunların yerine Anadolu, Suriye ve Mısır kökenli Türklerden oluşturulacak bir orduyu hayata geçirmek. Devlet kadrolarında giderek artan devşirme sayısını azaltarak bu pozisyonlara Türk kökenli yetenekleri atamak. İmparatorluğun idari merkezini kültürel ve tarihi bir Türk şehri olan Bursa'ya taşıyarak İstanbul'un yerine Anadolu'yu başkent yapmak. İlmiye sınıfının artan ekonomik ve siyasi gücünü sınırlandırmak. Devlet yönetimindeki etkilerini minimize etmek. Sarayda uygulanan evlilik geleneklerini değiştirerek padişah ve ailesinin Türk ailelerinden kızlarla evlenmelerini teşvik etmek. Osmanlı toplumunun giyim kültüründe basitlik ve sadeliği öne çıkaracak değişiklikler yapmak. Gösterişli kavuk ve kaftanların yerine daha sade kıyafetlerin almasını sağlamak. Fatih Sultan Mehmet ve Kanuni Sultan Süleyman dönemlerinden kalan yasal düzenlemeleri gözden geçirerek imparatorluğun mevcut şartlarına uygun hale getirmek. Osman, eğitimli ve kültürlü yapısıyla Osmanlı tarihinin aydınlatıcı figürlerinden biri olarak öne çıkar. Genç yaşta tahta geçmesine rağmen aldığı eğitim ve terbiye sayesinde dönemin ötesinde bir vizyona sahip olmuş.
Ancak bu vizyonunu hayata geçirecek destekçileri bulmakta güçlük çekmişti. Öte yandan Lalası Ömer Hoca'nın kötü yönlendirmesi ve genç yaşta tahta çıkmasından dolayı 1. Ahmet'in hasekisi Kösem Sultan'ın hatırı sayılır bir nüfusu olmasından kaynaklı devlet içinde devlet oluşundan ötürü devlet işlerine müdahalelerinden kaynaklı düşman olmuşlardır. Ve Yeniçeri ocağını kapatma isteğini de fazla göstermesinden ötürü Yeniçerileri de kendine düşman etmiştir. İkinci Osman taht mücadeleleri içerisinde kendine rakip olarak gördüğü Damat Halil Paşa'yı görevden alarak ilk önemli hamlesini yapmıştı. Bu süreçte Hotin Seferi sırasında kendi gücünü tehdit edebileceğini düşündüğü Şehzade Mehmet'in idamı halk arasında büyük haksızlık yarattı. Biten kardeş katlini yeniden başlattı. İkinci Osman'ın gizlice bir ordu toplama planlarının duyulması ise bu durumu daha da gerdi ve halkın huzursuzluğu Yeniçerilerin müdahalesiyle tam anlamıyla bir isyana dönüştü. Yeniçeriler ve geleceğini tehdit altında gören ulema, maaşları kesilen ve güvenceleri azalan askerler, 2. Osman'ın politikalarına karşı birleşerek isyanın fitilini ateşlediler. 19 Mayıs 1622'de başlayan isyan hızla sarayın kapılarına dayandı. İsyancılar ilk olarak 1. Mustafa'yı yeniden tahta geçirmeyi talep ettiler. Başlangıçta bu duruma karşı çıkan ulema bile sonunda baskılara boyun eğmek zorunda kaldı. Osman durumu yatıştırmak için Yeniçeri ağası Ali Ağa'dan yardım istedi. Ancak Ali Ağa Yeniçerilerin huzuruna çıktığında konuşmasına izin verilmeden saldırıya uğradı ve feci şekilde hayatını kaybetti. Durum giderek kontrolden çıkarken 2. Osman da isyankarlar tarafından yakalandı. Osman isyancıların elebaşlarına bilmezlik ile size cefa ettim ise affeyleyin, siz etmeyin. Dün sabah cihan padişahı idim, şimdi üryan kaldım. Merhamet edip halimden ibret alın. Dünya size dahi kalmaz. Hangi padişahın kulları padişahlarına bu ihaneti ettiler diye onların merhametine sığınmak istedi ve ağladıysa da sözlerine kimse kulak asmadı. İsyancılar ağa kapısından aldıkları 2. Osman'ı Orta Cami'ye götürmek üzere yola çıktılar. Yolda rastladıkları bir ata bindirdiler. Bir çare padişahın sırtında eski bir beyaz elbise, başında bir sipahinin verdiği kirli bir sarıkla sarılmış bir kavuk vardı. Genç Osman yolda su istediğinde bir testiye su getirip Genç Osman'a vermeden yere attılar. Hakaretler ve küfürler eşliğinde Orta Cami'ye doğru yola koyuldular. Altıncı oğlu adlı bir asi Genç Osman'ı tartaklayıp küfür edince Genç Osman ağlayarak ve hey edepsiz, ben padişahınız değil miyim? Nedir bu ettiğiniz cefa diyerek gözyaşları içinde yola devam etti. Genç Osman Orta Cami'de mapus iken öldürüldüğünü düşünüp öldürülmesine rızası olmayan askerler tarafından zinhar Sultan Osman'a bir şey yapılmaya, vücuduna zarar erişmeye, bunu rızamız yoktur. Sultan Osman mapus dursun, sonra ne gerekirse öyle olsun diye bağırdılar. Bu arada 1. Mustafa tarafından sadrazamlığa getirilen Davut Paşa, Genç Osman'ı pencereye getirip askerlere göstererek onları yatıştırdı.
Genç Osman başındaki kirli sarığı çıkararak oradakilere, "Bilmeden size cefa ettimse affeyleyin. Ben ettim, siz etmeyin. Görün dünyanın halini. Dün sabah cihan padişahıydım, şimdi üryan kaldım. Malımın, eshabımın haddi hesabı yok iken şimdi 10 akçelik bir kavuğa gücüm yok. Merhamet edip halimden ibret alın. Dünya size de kalmaz. Hangi padişahın kulları padişahlarına bu kötülüğü yaptılar?" deyince Yeniçeri ağalarından biri temiz bir sarık uzatıp, "Padişahım temizdir, çıplak durmasın, kavuğunuza sarın" diye verdi. Yeni sadrazam Davut Paşa yanında kement olan bir cebeci başıyla Genç Osman'ın yanına gelerek, "Osman Çelebi, bu durum nedir? Hele şimdi elimdesin. Sana istediğimi yapmaya gücüm mü yetmez?" diyerek Genç Osman'ı boğdurmaya kalktı. Cebecibaşı kemendi Genç Osman'ın boynuna atınca odada bulunan Yeniçeri ağaları, "Neylersiniz şimdi, dışarıda asker duyarsa hepinizi kırar" diyerek engel oldular. Genç Osman Davut Paşa'ya, "Behey zalim, ben sana neyledim? İki defa katlin gereken suçunu affeyledim. Sana memuriyet verdim. Bana düşmanlığın nedendir?" deyince Yeniçeri ağaları, "Padişahımız hatrınızı hoş tutun, ortalık yatışsın, yine padişahımız sensin" dediklerinde Davut Paşa ağalara, "Siz bilmezsiniz, bu ne yılandır, buradan sağ çıkarsa hiçbirimizi sağ komaz" deyince Genç Osman pencere kenarına gelerek dışarıdakilere, "Benim sipahi ağalarım, Yeniçeri ihtiyarları, babalarım, gençlik haliyle münafık sözüne uydum. Bana bu hakaretleri yapmadan keşke orada öldürseydiniz. Ya beni istemez misiniz diye seslenince isyancılar, "Seni halife istemeyiz ama katline de rızamız yoktur" deyince Genç Osman son bir umutla, "Şimdi beni katle razı değilseniz Sultan Mustafa'nın odasına hapsedin" diye yalvarınca cebecibaşı sırtından çekerek tekrar boğmaya kalktı. Ancak Haseki Mehmet Ağa engel oldu. 1. Mustafa'yı Topkapı Sarayı'na götürüp tahta çıkarttılar. Davut Paşa ve Yeniçeri Ağası Orta Cami'ye geri geldiğinde orada bulunan Yeniçeri ağalarına, "Burası ibadethanedir, mapushane değil, Osman'ı Yedikule'ye götürelim. Sonra ne gerekirse o yapılsın" diyerek Genç Osman'ı Orta Cami'den çıkardılar. Sebze taşıyan bir atlı arabasına bindirerek Yedikule'ye doğru yola koyuldular. Halk yol boyunca toplanmış asilerin arasındaki padişahı seyrediyordu. Yedikule'ye vardıklarında Genç Osman'ı bir odaya hapsettiler. Askerler dağıldıktan sonra Davut Paşa, Kethüdası Ömer Ağa ve Cebecibaşı ve birkaç adamla Genç Osman'ı katletmek üzere harekete geçtiler. Cebecibaşı kement atıp kendisini boğmak istediyse de Osman güçlü kuvvetli olduğundan hepsiyle epey uğraştı. İçlerinden birisi Osman'ın omzuna balta ile vurarak yere düşürdü. Ve nihayet Kilindir Ağa denilen subaşı Kethüdası boğazını sıkmak suretiyle kendisini katletti. Cebecibaşı ölümüne nişane olarak kulağını kesip yeni padişahın annesine götürdü.
Genç padişahın naaşı babası 1. Sultanahmet'in yaptırdığı Sultanahmet Camii'nin yanındaki türbede defnedildi. Sadrazam Davut Paşa 13 Haziran 1622'de görevden alınarak yerine Mere Hüseyin Paşa getirildi. Davut Paşa 8 Ocak 1623 tarihinde Genç Osman'ın öldürüldüğü Yedikule'ye Genç Osman'ı getiren arabayla getirilip Genç Osman'ı boğmak için kullanılan kementle boğularak öldürüldü. Genç Osman'ın katline karışanlar tek tek yakalanarak öldürüldüler. Doğrusunu söylemem gerekirse en sevdiğim Osmanlı tarihi ama içlerinde Osman'ın başına gelenler gerçekten çok trajedik ve çok üzücü. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Buraya kadar eğer beni dinlediyseniz şimdiden çok teşekkür ederim. Bir sonraki video için benden ne anlatmamı istediğinizi yorumlara yazarsanız eğer çok mutlu olurum. Şimdiden çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Tekrardan görüşmek üzere.